Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bir tane hemen teklif, neredeydi o teklif? Teklif. Şimdi arkadaşlar o teklifi bulalım. Neredeydi oğlum o? Ha, günlük fırsatlar yok, bu değil. Günlük takviye. Ha. Evet arkadaşlar. Burada hemen şu 230 TL'lik şeyi alıyoruz ve sonra hemen videomuzu bir daha açıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi aldık. Şimdi ilk önce arkadaşlar, şimdi bu zincir yolunu tamamlayacağız arkadaşlar. Ama ondan önce hemen şu elmaslarımızı kullanalım. 2000 elmas, hemen bunu yapıştıralım. Hadi. Hadi. Arkadaşlar, siz de abone olup like atmayı unutmayın. Evet, Almanya. Su orta saha geç bunu ya, bu kötü. Reis. Reis'e ben seni ne yapayım skanks. Şimdi arkadaşlar ön çıkan. Buradan da 3000 elmaslık hemen bunu açalım. Evet arkadaşlar, hemen. Evet. Gelir mi? Bastık. Burası. Santrafor. Ya bu ne? Tamam, şimdi burada kötü yapmış olabiliriz. Evet, izliyoruz şimdi. Doğru matematik yaptık inşallah. Dost dedi. Santrafor dedi. Manchester City dedi. Ve Haaland 105 galiba. Oh, tam doğru matematik yapmışız. Oh. Oh, bir an kalbim. Evet arkadaşlar, Haaland verdi. Ben ne yapayım, aldı kanks yani şimdi. Al. Ne veriyor? Bellingham veriyor değil mi 107'lik? Oyun bize dalga geçmeye devam ediyor arkadaşlar. Hadi. Hadi. Hadi Allah'ım. Hadi Allah'ım. Allah'ım hadi Allah'ım. Allah'ım. Hadi. Bak 107 109 paket. Ya. Ya Messi veriyor 107 ya. Aga ya. Bu bende vardı. Ne yapayım kanka ben bunu? Oyun dalga geçmeye devam ediyor. 50 FC Points'e ne var? 50 FC Points'te bir şeyler aramacı ya. Şimdi buraya başlayalım. Buradan bakalım. Burada bir şey yok. Öne çıkan da hep 500 500 500 500 500 500 500 1500 en çok satan. Burada da 50 bir şey yok. Burada da 50 bir şey yok. Tam burada da yok. Burası zaten hep şey. Hakan sonra.
Yok değil mi? 50 FC points hiçbir şey ya. Of ya, dolandırıldık. Evet arkadaşlar, şimdi yani niye sağ kanatı sevmedim? Kanka baksana ya, ben de 109'luk zaten sıfır basılmamış 109'luk şey vardı. Messi, Bellingham, Haaland. Bir tane zaten U Tots geldi. Bu U Tots'tu değil mi? Tots değil, bu U Tots'tu. Yani ne diyeyim? Of. Evet arkadaşlar, şimdi takas burası. Bunları ver. Di Maria alacağız. Di Maria. 108'lik Di Maria çünkü. Foden var da iki tane basmak. Bilmiyorum ya. Orayı bine de kasabilirim 109 için. Şimdi arkadaşlar hemen birazcık şimdi arkadaşlar size ligimi göstereyim ben. Hemen buradaki ödülümüzü alalım. Arkadaşlar ligimiz kötü. Yani hiç kimse kasmıyor. Şimdi arkadaşlar yani şimdi kasıyoruz yani biraz. Ama arkadaşlar büyük bir ihtimalle böyle yenileceğiz. Abo. Ya arkadaşlar ben çok iyi bir oyuncu değilim şimdi. Kendime abartmayayım. Daha başlayalı çok az oldu. Yani yeni yeni alışıyoruz kardeşim. O eskiden oynuyordum, bıraktım. Aga be. Bu rakip güzel. Kadrosu güzel rakip. Benimki daha iyi ama. <laughs> Ya ben oynamak istemiyorum. Şimdi ilk golümüzü yapıştırdık. Şimdi hemen hızlıca du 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 tut tut tut. Oo, güzel tuttu, güzel tuttu, güzel tuttu. Theo Hernandez. Theo. 2-1. 2-1 yaptı reis. Reis sinirlendi. Hernandez. Hernandez bebek gibi oyuncu ya. Hamsik. Trabzonlu. Trabzonlu Hamsik. Arkadaşlar şimdi Doğu buradan affetmez bu arada. Klaseci ya kral. Di Maggio.
Abi, çok güzel pozisyon, çok zor pozisyon ama attık. 6-4 rakibin şansı da zor ya. Bir tane daha atması lazım. Benim atmadan bir tane daha atsaydı belki zorlardı. Buradan da Forlan astı zaten. Oynamamıza daha gerek yok ya. Yani ez game. Hamsik'le buradan atmam yok mu? Aga be. Theo Hernandez atar. S. Evet arkadaşlar, iki maç daha atacağız herhalde yani, öyle gözüküyor. Kaçıncılığa ulaştık? Kaçıncılığa attın kanks beni? Kanks beni düzgün bir şey at hadi. 500 bin 520 bin 639. Tüh be. Bir el daha abo rakip 113 gen. Bu el kaybetmiş olabiliriz. Bu el kaybettik. Düşeceğiz yine 720 bin lira. Olovayran var adamda. Olovayran var ya, çok güzel kart. Vallahi herkese tavsiye ederim. Ama tabii paranız varsa yani para yok. Yani para gerçek hayattaki değil, oyundaki paranız varsa direkt alın. Çok iyi kart. Güzel ara, güzel ara, güzel ara. Şimdi bir tane daha yedik galiba. Aynen. Van Persie yapıyor bir şeyler. Bize Forlan var. Doğu bitirir. Çok iyi. <clears throat> Doğu buradan da atarsa zaten çok iyi maç. Abi Van Persie atıyor. Kanka at, başka karakterleri de at. <clears throat> Hop şöyle geçtik. Hernandez, Theo. Oha. Lan ne alaka? Adam benim pozisyonumu öldürdü. Pozisyonumun içinden geçti. Kanka bu ne ya? Bu ne oğlum? Evet, yine şanssızlığımız üstümüzde her zamanki gibi. İki tane daha hayatta atmam için fırsat vermesi lazım. Ya kanka al ya. Of. Donald. Yeteneğimi bastım, attık da artık ya. Of. Oyun ya. Gıcık oyun. Gıcık. Yani bir yıldız düştük. 740. Oğlum ne ara herkes şampiyon oldu? Ben oynamıyorum. Hadi bak böyle aldık çıktık bir daha.
FC şampiyonluğuna çıkmak çok zordu. Efsanevi zaten zar zor bitirdik be. Bu ne ya? Al adam her şeyi sarı. Biz de Carles Puyol'u ben yanlışlıkla sarı yaptım arkadaşlar ya. Bir taneyle geçti sarıya. Al Fernando Torres astı bir. Al. Kaybettik ya. Fernando Torres çok iyi. Yani 110'luk olduğuna bakmayın arkadaşlar. Onun var ya bir şeyleri var. Bilgileri. Yeter. <clears throat> Sesim gitti lan. Niye? Çok bağırdım. Bu ne oğlum? Bok gibi. Oo. Yine eksi 0 yıldıza düştük değil mi? Kanka at şunu. Fernando Torres al. Kanka onu bir yedeğe alsın sen. Forlan buradan mı atacaksın? Attı lan. Bok gibi atmıştım pası. Zınk. Kanka dur, niye bekliyorsun? Niye bekliyorsun? Niye bekliyorsun? <clears throat> Şöyle bunu da astık. Çok iyi be. Onda da mı? Yazmış lan doğru zannettim. Forlan buradan asar. Bir tane daha asacağız lan. Hadi. One more. Two more oldu. Oğlum. Düşme, düşme. Ahmet, düşme. Ben daha oynamıyorum, düştüm. Ya, ya, ya. Arkadaşlar şimdi bakalım. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu arada like atıp da abone olmayı unutmayın. Video girişi yapmamışım. O yüzden video çıkışı yapıyoruz. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiğiniz ve abone olduğunuz için teşekkürler şimdiden. Yani siz yapmışsınızdır, ben size güveniyorum. Bu Lionel Messi zaten beni bırakmıyor. Ben Ronaldo'cuyum kardeşim. Messi'cilere de saygım var ama yani ben Ronaldo'cuyum. Bellingham da eh mi? Bak yani değil mi? Hayır. Hamsik buraya geçecek. Bakın bak. Bunları yapmayı unutmayın bak ya. Bunları çıkarıyorsunuz ya arkadaşlar, kadronuz yükseliyor. Anladınız mı? Taktik.
Evet arkadaşlar. Videomuz buraya kadardı. Bakalım. Açabiliyoruz mu ya? Hadi. Dandik paketten Messi. <laughs> 2500 elmaslıktan mı denesek? Allah. Tablet, tablet. Şimdi arkadaşlar. Bu like atıp abone olanları gelsin. Hadi bakayım. Hadi. Ya sen bana dün de çıktın ya. Sen bana dün de çıktın. Eşek, eşek, eşek dostum. Evet arkadaşlar, bu videomuz buraya kadardı. Kaç kere? 3 kere çıkış yaptık herhalde. 3 kere video çıkış yaptık, evet. Biliyorum. Girmeden çıktık. Öyle oldu. Evet, tane de bunu alalım da. Ha, her biri 3 tane mi? O zaman bizim 50 paramız var. 53'e böl 15 16 17 olmaz, 16 oluyor herhalde. Aynen öyle. Bak arkadaşlar, matematik. Dersi dinleyin kardeşim. <laughs> Reis gaza geldi. Var mı ya daha alınacak bir şey? Videoda birazcık video şey olsun. Arkadaşlar burada uzun olsun diye yaptık ya. Öyle şey değil. Arkadaşlar abone like atın. Görüşürüz, bay bay.